Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynuyoruz. Arkadaşlar Nisa sayacak arkadaşlar.
Ben sayacağım arkadaşlar.
Nisa Aliemir sayacak arkadaşlar. Aliemir sayıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim çok güzel bir yerim var arkadaşlar. Arkadaşlar ormanlıkta bir analım var arkadaşlar. Heh.
Neyse annem ikide bir.
Ne? Ya oğlum ne yapayım be, bulma ne yapak? Önemli olan zaten bulmamak.
Ben buluyorum nereye.
Arkadaşlar.
5, 10,
Tam kapat. Tam kapat. Şşş. Tam kapat.
1, 2.
Aliemir. Aliemir. Elə değil. Şşş. Ali elə değil. Başını belə koy. Başını bak belə işte ya. Bak belə çekil. Bak belə belə. Bak belə.
Tamam.
Bir böyle 5 10 5 diye 100'e kadar. Bakan Allah bir belasını versin. Beşer beşer 100'e kadar. Nisa. Nisa. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın. Yere koy. Bakın. Deliği gördünüz mü arkadaşlar orada. Arkadaşlar oraya küçük bir fare kaymış, bir şey kalacaktık. Ama kaçtı ya. Nasıl yakalayacağız bunu?
Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar şu an ben köyün içine gittim. Geri geldim, buraya döndüm ama şimdi annemle sanki gördüm ben.
Alena!
Arkadaşlar sobe sobe.
Tabii.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar sobe yaptık arkadaşlar. Bakın hatta Aliemir buraya bunu koymuş. Ebe yerimiz bu arkadaşlar. Arkadaşlar sıramız. Aa arkadaşlar Aliemir bir şey oldu. Arkadaşlar Aliemir bir şey oldu arkadaşlar. Ne oldu?
Alena bence.
Ne girdi? Ha nerede? Nerede bir şey girmişti ki?
Ben var köyün içine gittim. Baktım sonra geldim yoldan yoldan yoldan. Bir baktım. Aa, abi kapıların arkasında.
Zaten ben. İsa şimdi sen de.
Ama abim.
Allah Ben tutacağım.
Ben abi. Arkadaşlar şu an ben sayıyorum.
Arkadaşlar Nisa sayıyor arkadaşlar. Nisa'nın size selam var.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve PUBG videosu istiyorsanız
Bu benim kanalım arkadaşlar. Ben evde de çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
kanala 1 yazın.
Abone olmayı
Saklambaç istiyorsanız 2 yazın.
Arkadaşlar kanalın sahibini gösteriyorum.
atacağım arkadaşlar.
Gösteriyorum. Evet burada arkadaşlar Aliemir arkadaşlar. Benim hesap.
Ben evde de çekeceğim arkadaşlar. Ne çekeyim evde?
Arkadaşlar benim hesabımı biliyorsunuz arkadaşlar. Benim hesabım arkadaşlar PUBG videoları arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim evde de çok güzel bir
Arkadaşlar benimkisi de PES oyunu. Şimdi arkadaşlar Nisan'ı sayacağız.
bizim evde de şey yapalım da. Peygamberlerimizi sanıyoruz. Arkadaşlar bizim evde bir tane kart var. Peygamberlerimizi sanıyoruz. Ondan çekmek istiyorsanız videoya 2 yazın.
Like atıp abone olmayı.
Çekilir.
Arkadaşlar şu an dolanıyoruz.
Ama bu video çekti.
Gideceğiz köy içine. Arkadaşlar köy içine gideceğiz.
Aa, şöyle kabuğu.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Abi ben çekeyim de.
Dur dur Ali ben tutayım şimdi biraz tutayım.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz suyun içine. Evet arkadaşlar şöyle göstereceğim. Arkadaşlar işte
Her şey ona bakıyor.
Buradan buradan buradan.
Çalmıyor.
Oo arkadaşlar buraya dikkat edin bak.
Ben işte buradan geldim. Burayı aldım bak böyle yaptım. Böyle yaptım böyle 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 yaptım. Baktım. Sonra geldim böyle yaptım.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Atladım. Koştum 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 koştum. Bir sünger gördüm gelmedim. Sonra bak ben buradaydım. Ben oraya geçtim. Şimdi buraya geldim.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Yürüyor yürüyor.
Şöyle buradan.
Abi ben buraya gelmiştim. Dedim oraya mı gideceğim? Gideceğim mi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada dolanıyoruz.
Okey.
Yani arkadaşlar peygamberlerimizi tanıyoruz.
Arkadaşlar tanıyoruz.
Şimdi oynayalım mı? Bizim evde.
Arkadaşlar peygamberimizi tanıyoruz. Oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapın.
Evet.
Bildirim zilini açın arkadaşlar. Bunu istiyoruz arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz. Siz yeter ki katil palyaço, kız katil palyaço arkadaşlar. Köpek katili ve hırsız katil İstiyorsanız arkadaşlar devamı. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizlerle spor da yapmamızı istiyorsanız kanalımıza like atmayı kesinlikle unutmayın.
Arkadaşlar camiye geldik arkadaşlar. Bakın. Camimiz böyle arkadaşlar.
Tam bizim camiye geldik.
Çeviriyorum. Arkadaşlar böyle camimiz. Arkadaşlar şurada tuvalet var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle oyun oynama yeri var arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Biz burada top oynuyoruz.
Arkadaşlar eskiden burada park vardı.
Arkadaşlar bazen burada giriyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Park diyorduk buna.
Tam arkadaşlar şu işaret ettiğim yerde arkadaşlar park vardı. Ama kaldırdı arkadaşlar. Size bir gün okulda tanıtacağım arkadaşlar. Like atıp, yeter ki siz like atıp abone olup bildirimler açın arkadaşlar. Hatırlatıyorum ki unutmayın arkadaşlar. Şimdi
Kanalımıza bugün arkadaş
arkadaşlar bakın arkadaşımın evi arkadaşlar. Şöyle köyü tanıtayım. Çöp kovası.
orada bir tane arkadaşımız var. Şu an arkadaşlar bir arkadaşımız gördüğünüz
Arkadaşlar şurada karşıda arkadaşımın, diğer arkadaşımın evi var arkadaşlar.
bir tane daha var. Ama öyle değil.
Söyleyeyim size.
Böyle biraz yaramaz gibi. Bir de <laughs> bir tane daha var. Babası hırsız.
Evet arkadaşlar.
Adı da Bekir. Arkadaşlar şöyle geçiyoruz.
Arkadaşlar evet.
Yani.
Arkadaşlar Nisan doğdu dediğim hırsız diye bir adam var arkadaşlar. Bizim köydeki değil de arkadaşlar. Iğdır'da bir tane Bekir diye bir adam var arkadaşlar. Biz bir gün gitmiştik arkadaşlar oraya. Arkadaşlar orada oturuyorduk arkadaşlar. Bir baktık geldi. Dedi ki ne yapıyorsunuz? Bir baktık arkadaşlar. Bizim cipslerimiz, çitoşlarımız, kolalarımız yok. Bir baktık Bekir'in elinde gidiyor. Ama o da tabii bizim şu karşıdaki, durun göstereyim size. Biz o karşıdaki Bekir abinin şeyi değil tabii. Şey değil.
Arkadaşlar.
O değil. Adı da Bekir'miş ya. Yeni duydum.
Arkadaşlar gelmiş abimin babasına bıçak çekmiş.
Yani çocuğu babamız
Evet arkadaşlar. Geliyorum.
arkadaşlar yani bıçak.
Bakın şurada Turgut abinin evi var arkadaşlar.
Yani Ali'nin biraz şaka söylemiş gibi geldi.
Arkadaşlar buraya çıkıyorum bak. Tepe.
Burasını kazmışlar. Bakın evlerin arasını kazmışlar.
Bakın. Arkadaşlar.
Burada da arkadaşımın evi var arkadaşlar. Bakın şu
Ben kazandım.
Abi sana toparlanması öğreteyim.
24 numaralı.
Bak böyle.
24.
Arkadaşlar
Durun arkadaşlar.
Abi versene.
Dur bir dur. Alev dur dur dur.
Şey.
Bir dur dur dur. Bir dur. Abi dur dur bir şey göster.
Oğlum
Ne göstersin?
lan videoda da yapmayın.
Oy. Oy.
Lan yok.
Oy.
Lan videoda bu.
Ponçik. Ponçik al ponçik.
versene.
Ne yaparsın? Ama böyle oğlum. Böyle yan görürler videoyu. Alem ters görürler.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Burası bizim abi bizim evi başkanlık. Bakın arkadaşlar, burada arkadaşım var. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşımın evi. Bakın çok güzel. Massey Ferguson traktörleri var. Küçük külüstür traktör arkadaşlar. Dermişim arkadaşlar. Massey Ferguson çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet anlatayım size arkadaşlar. Bak bu bizim traktörümüz. Bu bizim arabamız.
Alemi bizim iki tane arabamız var arkadaşlar.
Bu Ali'mizin arabası. Bu da bizim arabamız. Arkadaşlar bu bizim kangalımız. Gel. Gel. Şşt, şşt. Gel. Gel. Gel.
Ne yapayım?
Gel aslan. Gel bakın arkadaşlar, bu bizim kangalımız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu bizim arabamız, bir de o bizim araba.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar size şaka yaptım, bu ikisi değil.
Arabanın içinde video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu üçü bizim arabamız arkadaşlar. Biz buna 2 trilyon verdik arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan atıyor. İkisi bizim milyonların arkadaşlar.
Yalan söylüyor arkadaşlar, sizi kazıklıyor.
Biz bunu 200 milyar aldık. Öbürünü 100 milyar aldık arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Yalan mı? Bizim Ebu Bekir. Arkadaşlar Ebu Bekir videosu gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bu Alemi'nin evi arabası arkadaşlar. Bakın şöyle içinde göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın şunu biliyor musunuz arkadaşlar bunu?
Tofaş.
Gelin arkadaşlar şu Tofaş'a bakın. Tofaş videosu gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu da bizim Tofaş'ımız arkadaşlar. Bu bizim Tofaş'ımız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Tofaş.
Tofaş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Neyse. Yüksek aksiyon. Bir sana aksiyon.
Kaçtan göster.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gitti. Top orada arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bakın arabamız.
Ben de hakem.
Renault 19 arkadaşlar.
arkadaşlar
Plakayı göstereyim size. Bakın.
Hakem. Ben hakem bitti.
Ne yazıyor? Nisa Alperen arkadaşlar.
maç yapacağız.
Yazıyor.
Hakem de benim var.
Arkadaşlar şöyle bir maç yapacağız.
Arkadaşlar maç yapmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Ben kanala abone olabilir.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar şimdi top oynayacağız.
Kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar bakın bakın. Manyaklar sizi.
Arkadaşlar bu arada ben hakem
Manyaklar görmüyor ya.
Şurada abla sizinle oynuyorsunuz görmeyin.
Abi top nerede?
Arkadaş buldu ya. Ah. Neyse. Arkadaşlar bu da bizim motorumuz arkadaşlar. Bakın motorumuz arkadaşlar geliyor. İlhan Ali Gil'in motorunu aldık. İlhan Ali Gil'in motorunu aldık arkadaşlar. Bu da bizim boklu Peugeot'umuz.
Top nerede? Maç yapacağız.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz.
Arkadaşlar şimdi maç
İyisiniz birader.
Arkadaşlar maç yapacağız.
Arkadaşlar.
Yapalım.
Arkadaşlar bakın. Abuzettin. Arkadaşlar bakın siz böyle para mısınız? Arkadaşlar ben bunu tek elle kaldırayım mı arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu çok güçlüymüş. Arkadaşlar şimdi maç yapacağız. Yapalım arkadaşlar.
Ah, ah, ah. Ah. Arkadaşlar çok güçlüyüm değil mi?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben bisiklet.
Arkadaşlar size paramı göstereyim mi? Gel paramı göstereceğim size arkadaşlar.
Maç yapacağız.
Arkadaşlar param 640 lira. İnanmayana sahte falan derden varsa sahte derseniz eğer arkadaşlar yani. Para da gerçekçi. Bir traktör de burada arkadaşlar. Bir traktör de gitti. Arkadaşlar şöyle paramı göstereceğim. Anneme soracağım. Annem param nerede? Anne. Anne para nerede? Param. Bakın annem. Kardeşim. Para nerede? Para nerede? Hadi kapat. Nerede?
Nereye çekiyorsun?
Sen. Nerede? Para nerede? Baba baba. Arkadaşlar annem paramı nerede? Sakladın ya. Sen sakladın ya.
Ya çık git, gösterme evin içini. Tövbe estağfurullah.
Manyak bu annem ya. Manyak valla manyak. Manyak psikopat deli.
Arkadaşlar ben alıyorum telefonu şu an. Bay bay.
Oo.